Bu kız kim ya? Bu kız kim ya? Uy kurban olayım ben bu kıza. Babaya bir mucuk ver bakayım. Oh. Oh. Benim tatlı kızım bu ya. Neredeyiz biz? Hastanedeyiz. Sıra alıyoruz. Diş sırası. Aha kim geliyor? Kim o? Mama mı o ya? <laughs> Oy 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 oy. Aşkım burası çok serin ha.
Hmm.
Çok serin burası. Bitti mi?
Yeah.
Oy oy oy. Evet arkadaşlar. Hanımımın hazırladığı kahvaltı. Bakın çok güzel. Sadece kraker. Galiba beni öldürecek açlıktan. Şaka şaka şaka. <laughs> Neydi bunun adı?
Empanada.
Empanada. Çok güzel. Çok güzel. Tabii çayımız da hazır. Bir Türk olarak. Şimdi Marjorie bana bir şey yapacak ama ne yapacağını bilmiyorum.
Ne?
Hmm.
Panzerotti. Tavuk.
Tavuk. Hmm. Bunu yağda kızartacak.
Hmm.
Aa, hamur. Bildiğimiz hamur.
Hmm.
Dolaptan çıkarttık bunu.
Sonra bu, bu ne?
Buzluktan.
Parmak. Bu parmak.
Ha, parmak gibi.
Eh, ve peynir ve bocadillo, boca, guayaba. Ay, amor, muy rico.
Bacava. Hı.
Total misión yüzde yüz buz, e, buzdolap. Entiendo, buz.
Buzlukta bekliyormuş her zaman.
Hı.
Yoksa bozuluyor herhalde, hemen bozuluyor.
Hı.
Hı. Yağımız çok güzel maşallah.
Muy malo, normalde bunu.
Hmm. Kaliteli bir yağ değil bu. Belli. Bundan sonra kaliteli yağ alalım aşkım.
Hı hı. Hı, muchísimo problema. Muy malo.
Evet. Yağımız delirdi. Vallahi delirdi. Neymiş bu ya?
Hmm.
Marka marka?
Soya.
Fino. Soya yağı.
Hmm.
Aa, normal amor.
Sí.
Normal.
Soya misión no.
Nasıl misyon si.
No, no, no.
Uy, y una um, bella.
Bence bu kısık ateşte pişiriyoruz. Bakalım sonu nasıl olacak. Kaç? Sekiz buçuk. Günaydın. Saat sekiz buçuk. Az önce hazırladığımız, bilmiyorum bir şeye benziyor ama bakacağız, tadacağız bunu. Şimdi bu bizim sabah kahvaltımız. Sadece bunu veriyorum Marjorie Hanım bize. İnsan istiyor ki Türkiye'deki gibi kahvaltı peynir olsun, zeytin olsun, reçel olsun. Ya ne bileyim, domates olsun, yumurta olsun. Ama nerede? Bize sadece bu. Sanki ben esir kampındayım.
Ayıp ediyorsun. Yeni kültür.
Neden? Yeni kültür ama bak bu kültür.
Ave Maria.
Çok az yemek. Çok az yemek.
Allah Allah.
<laughs> Neyse tadalım. Neyse tadalım. Ama yeni kültür çok güzel ne? Meyve suyu.
Respeto ya.
Vallahi güzel.
Hı? O e, ne peynir ve em, ne?
Tavuk.
Ve tavuk.
Tavuk.
Emir ne Hawaiian. E, ananas em, salam. Ananas salam. Rico amor.
Sí, se ve rico un poquito más, un poquito.
Hmm.
<laughs> Sabe un poquito mal.
Sanki Türkiye'deki bir şeylere benziyor. Ama bura, bu biraz daha sert.
Mm.
Ama güzel.
Ah, bu, ah, bu fabrika.
Ha.
Hı.
Fabrika.
Hı.
Hmm. Vallahi çok güzel. Hanım beni kahveye getirdi. Bakalım meşhur Kolombiya kahvesi nasıl içeceğiz, bakacağız. Bir de pasta aldık şöyle yanına. Hadi hayırlısı. Bakalım attık çayımıza. Çayımıza diyoruz bak, alışkanlığa bak. Kahvemize bir içelim, bir tadalım. Bismillah. Güzel. Vallahi güzel. Çok güzel. Şeker az. Şimdi şeker katacağız yalnız.
Kahve ne? Kahve nasıl?
Çok güzel. Küçükken KitKat vardı. Aynı onlar gibi. Çok güzel.
Kakao.
Bana afiyet olsun.
Yine hastayım. Yine gripim. Bilmiyorum bu halimiz ne olacak. Bir gün iyiyim, bir gün kötüyüm. Bir gün iyiyim, bir gün kötüyüm. Şimdi hanım bana çay yapmış. Bakalım. Yaptığı bu çay. Ama içinde ne var? Hangi bitkiler var bilmiyorum. Belki de zehirleyecek.
Hı. Hı.
Belki de zehirleyecek. Zehirleyecek mi kız beni? Tövbe tövbe. <laughs> Ne yani? Bu adam çok hasta. Ben bunu çekemem. Ha?
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Ha, çabuk öleyim yani. <laughs> Beni öldürecek lan bu.
Çabuk.
Arkadaş çaya da bak ya. Rengi de değişik. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Şimdi içinde okaliptüs ağacı yaprağı varmış. Orosul diye bir bitki var. Limon var, bal var.
Eukalipto.
Okaliptüs.
Hı.
Türkçe okaliptüs.
Limon.
Limon, bal.
Hı.
Bakalım deneyelim çayımızı.
Nane.
Ha, nane de var. Pardon, nane de var. Lezzetli.
Hı.
Vallahi güzel. Teşekkür ederim aşkım, eline sağlık.
Hı hı.
Sen olmasan ben ne yapardım kız? Muah.
Geçmiş olsun aşkım.
Sağ olasın aşkım.